Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mart ayı açılımımızı yapacağız. Evet, biraz uzun bir süre ara verdik ama bundan sonra hep beraber olmayı planlıyorum. Ayrıca şöyle bir durum var. İki tane kanalımız var biliyorsunuz. İkisiyle alakalı çeşitli sıkıntılar oldu. Bu yüzden farklı bir kanal açıp hepimizi orada toplamayı düşünüyorum. Bu arada açılımlarda sadece aylık açılımlar vardı. Bundan sonra böyle çeşitli böyle içerik olarak farklı içerikler de üreteceğim. Sizlerin de desteğinizi bekliyorum bu arada. Evet, sevgili Koç burcu arkadaşlarımla başlayalım. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım Mart ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz, şöyle bir bakalım. Bu arada tarot bir fal değil, kesinlikle karıştırılmasını istemiyorum. Bilinçaltı okuma sanatıdır. Bununla alakalı birçok eğitimler var. Hepimiz bunlardan geçiyoruz. Bunu bir şekilde öğreniyoruz. Evet, biraz enerjiye bağlı bir durum ama hepimizin farklı enerjilerini alıp karşımızdaki insanın aslında bilinç altını okuyoruz ya da yaşayacaklarımızla alakalı öngörülerde bulunuyoruz. Öyle söyleyelim. Evet, bakalım bakalım. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım Mart ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Ayın biri itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Evet, Mart ayı Koç burcu. Mart ayı Koç burcu. Mart ayında sevgili Koç burcu. Koç burcu arkadaşlarım bir şeyden umudunuzu mu kestiniz acaba? Yani kart kendiliğinden fırladı geldi. Böyle aslında kaybedilmiş bir şey yok ama siz böyle çok kaybetmiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ya da emeklerinizin boşa çıktığını veya bazı arkadaşlarım için şey de olabilir. Artık böyle beklediğiniz bir şeye ulaşmış olabilirsiniz ama o eski heyecanınız kalmamış olabilir. Bu bir ilişki de olabileceği gibi iş anlamında, para anlamında, hayatın genel çerçevesinde de yaşadığınız durumlarla alakalı da olabilir arkadaşlarım. Evet, sevgili Koç burcu arkadaşlarım, Mart ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Mart ayı sevgili Koç burcu arkadaşlarım, Allah kartlar atıyor. O yüzden çok fazla böyle bakmak istemiyorum. Çünkü bu atan kartlara bakarsak yorumumuz bitmez. Aşk, ilişki, kariyer, eğitim hayatlarında neler olacak sevgili Koç burcu arkadaşlarımın ve bizler neler bilmeliyiz? Koç burcu. Evet. Ayın biri itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Evet, ayın birinde böyle mutlu olduğumuz durumlarla karşılaşmış olabiliriz ya da çok istediğimiz bir şeye sahip olmuş olabilirsiniz. Bir de şöyle bir durum da var. Seyahatler gündeminiz olmuş olabilir ya da hayatın gidişatıyla alakalı böyle kararlar alıp o kararların böyle başarıya gittiğine şahitlik etmiş olabiliriz. Dünyalar kadar mutluluğu vaat eder aslında. Evlilik istiyorsanız evlilikle ilgili bir adım atmış olabilirsiniz veya hayatımızla alakalı geleceğe dair Böyle kafa karışıklığı yaşadığımız bir durumda netleşmeler de söz konusu olmuş olabilir ama güzel bir gün geçirmiş olabiliriz. Ayın ikisine geldiğimizde duygusal anlamda güzel tekliflerle karşılaşmış olabilir veya duygularımızı böyle kendimizi iyi hissettiğimiz bir gün olabilir. Bazı arkadaşlarım için bizler bile karşımızdaki insanı böyle duygularımızdan bahsedebiliriz. Bu arada yağmur yağıyor çok fena bir şekilde dışarıda. Sabahtan beri bir güneş bir yağmur, bir güneş bir yağmur düzelemedi. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Hani eğer böyle aşırı derecede yukarıda çünkü tadilat var, dışarıda yağmur var. Bayağı böyle yoğun sesler altında video çekmek durumunda kalıyorum. Evet, ayın ikisine tekrar geri dönüyorum. Birazcık böyle duygularımız evet güzelleşmiş olabilir. Duygusal tekliflerle karşılaşmış olabiliriz ya da bizler karşı tarafa güzel duygularla gitmiş olabiliriz. Ama güzel bir gün olmuş. Ayın 3'ü bugün itibariyle bolluk, bereket hayatımıza akmaya başlıyor arkadaşlar. Doğurganlığın aynı zamanda doğurganlığı simgeler. Eğer bebek bekleyen ya da bebek isteyen arkadaşlarım için bebek haberinin gelme olasılığı çok yüksek olacak ya da maddi anlamda rahata kavuşacağımız, bolluğun, bereketin içerisine geleceğimiz hem iş anlamında hem eğitim anlamında hem de beklediğimiz konularla alakalı güzel gelişmelerin olacağı bir gün olacak. Ayın 4'ünde de çok istediğimiz bir şeye sahip oluyoruz. Bu ev olabileceği gibi bir toka olabilir, bir saç bandı olabilir, işte bir ayakkabı olabilir, bir araba olabilir. Ne için savaştıysak, ne için mücadele verdiysek onu artık meyvelerini toplayacağız arkadaşlar. Bolluğun, bereketin hayatımıza aktığı güzel günlerden geçiyoruz. Güzel etkileri almaya başladığımızı söyleyebilirim. Bu arada çocuğu olan sevgili Koç burcu arkadaşlarım için ayın 4'ünde onlarla alakalı güzel gelişmeler de söz konusu olacak. Ayın 5'ine geldiğimizde bir konuda kendimizi haklı görüyoruz arkadaşlar ve haklılığımızı sonuna kadar direteceğiz. İnatçılığımızı da konuşturacağız biraz ama sonuç itibariyle evet hak ettiğimizi alacağımız bir gün olacak mı? Olacak ama karşımızdaki insanlar bize oyun oynuyor olabilirler. Hani bizim evet onların düşündüğünü, onların bizim düşüncelerimize katıldığını düşünebiliriz. Aslında biraz poetik davranıyor da olabilirler. O yüzden çok da böyle kendi haklılığımızı savunduk, işte kanıtladık, işte bazı şeylerin üstesinden geldik, düşmanları yendik gibi düşünmeyin. Çünkü hala ayaktalar, bile isteye kılıçlarını bırakmış gibi görünüyor olabilirler. O yüzden ne için savaş veriyorsanız, kimlere karşı savaş veriyorsanız burada çok dikkatli olmanız gereken bir gün olacak. Evet, ayın 6'sına geldiğimizde toprak grubu Boğa, Başak ve Oğlak Burcu'nun kartıdır. Parayla alakalı bir durum ya da bir kişi de olabilir. Bu patron olabileceği gibi bir eş olabilir, bir baba olabilir.
Ama paradan anlayan, parayı çok güzel kullanan, çok güzel bir şekilde idare eden, yatırım konusunda bilgili, eşini de ailesini de güzel bir şekilde geçindirecek bir kişiliğe sahip bir kişilikten bahsedebiliriz aslında. Bunun yanı sıra parayla, toprakla, işte maddiyatla alakalı gündemleriniz de söz konusu olabilir arkadaşlarım. Ayın 7'sinde evet bir iki kişiden de bahsediyor olabiliriz ama bir patrondan bahsediyoruz gibi, bir babadan bahsediyor da olabiliriz bu arada. Devlet dairesinde işlerimiz varsa buralarda güzel destekler alacağımızı, neye ihtiyacımız varsa bu kişiler tarafından güzel bir şekilde elimize ulaşacağını da söyleyebilirim. Ayın 8'inde böyle belirsizlik yaşadığımız durumlar söz konusu olabilir. Kafamızın karıştığı, hayal dünyasıyla gerçeklik arasında bağ kuramadığımız bir günde olabilir ama kart bize ne diyor biliyor musunuz? Kafan karışıksa, çünkü balık burcunun kartıdır. Her şeyi olduğundan farklı görür. Her şeyi farklı yorumlar, ruh hali ne diyorsa o şekilde hareket eder. O yüzden bu tarz düşüncelere yatkın olmanız bugünün enerjisinden dolayı bunu bilerek hareket etmekte yarar var. İki kişi arasında böyle kararsız kaldığımız durumlar varsa da oralardan da kafa karışıklığı yaşıyor olabiliriz. Ya da işle, işte sağlamlıkla ya da iyiye gitmesini istediğimiz bir ilişkimiz vardır. Sağlamlaşmasını istiyoruz. Bu beklentideyizdir. Haklı görüyoruzdur kendimizi. Ama bir türlü netleştiremediğimiz durumlar da olabilir. Bu kafamızda olabileceği gibi genelde karşı tarafa kendimizi anlatamıyor da olabiliriz arkadaşlar ama dediğim gibi bugün karar almak için doğru bir zaman değil ayın 8'i, biraz daha zamana bırakmakta yarar var. Ayın 9'una geldiğimizde halimizden gayet memnun olacağız. Böyle hava durumu değişiyor arkadaşlarım. Varlığına şükrettiğimiz evimiz olur, arabamız olur, paramız olur, pulumuz olur, artık neyse buralarda kendimizi güvende hissedeceğimiz ama bunu yaparken de koruyup kollamamız gerektiğini de farkında olacağımız bir gün olacak. Sahip olduğumuz her şeyi böyle evet şükürler içinde alacağız ve bunları korumak için de elimizden geleni yapacağız. Halimizden de gayet memnun olacağız. Özellikle kendimizi haklı gördüğümüz konu neyse burada güzel kazanılmış bir başarıdan da bahsedebiliriz. Evet. Ayın 10'una geldiğimizde arabayla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Arabanız varsa bunun bakımıyla alakalı, işte alım satımla alakalı olabilir. Belki temizliğiyle alakalı olabilir. Araba seyahattir, hayatımızın gidişatının değişmesidir. Aynı zamanda Yengeç Burcu'nun kartıdır arkadaşlar. Yengeç Burcu bir kişi varsa hayatımızda bu kişiyle alakalı durumlar da söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi genelde böyle seyahatler, hayatın gidişatı, artık bu hayat benim ve ben ne istediğimi biliyorum tarzında hareket edeceğimiz bir günde olacak. Arabanın kontrolünü artık kendi elimize alacağımız, kendi hayatımızın kontrolünü kendi elimize alacağımız bir gün olacak. Ayın 11'inde biraz kendimize zaman ayıracağız. Artık dinleneceğiz, kafa dağıtacağız. Ya da böyle çok yorulduğunuz bir durum varsa artık bence kendi alanınıza çekip kendi hobilerinizle ilgilenirseniz, daha kendinize alan açarsanız daha mutlu olacağınız bir gün olacak arkadaşlar.
Diyor ki hani fikirlerim var, evet, harekete geçmek için artık sabırsız davranmak yerine daha mantıklı ve daha ağır davranmak zorundasın. Ve kart bize diyor ki evet, bu fikirlerin, bu planlarını hemen ortaya koymamak için birazcık daha zamana ihtiyacım var. Bekle, birazcık daha düşün, taşın ama bunu yaparken bir B planı da mutlaka olsun diyen bir kart. Ayın 12'sinde wow, toplu paralar geliyor arkadaşlar. Beklediğimiz bir toplu para varsa buralarda güzel gelişmeler söz konusu olacak. İstediğimiz para evet elimize ulaşacak. Belki bir kredi çekeceğiz. Belki bir gayrimenkul, belki de bir alım satımla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Ama elimize geçecek bir toplu para ya da toplu parayla alakalı bir gündemimiz olabilir. Bu ev olur, arsa olur. İşte gelecekle alakalı bir evlilik kurmayı düşünüyorsak böyle gerçekten sağlam adımlar atmak istediğimiz de bir gün olacak arkadaşlarım. Sağlam bir gün yani, iyi değerlendirin. Ayın 13'üne geldiğimizde halimizden gayet memnunuz. Varlığına şükrettiğimiz, kendi alanımızda olacağımız, huzurlu olacağımız ve kendimizi çok iyi hissedeceğimiz bir gün olacak arkadaşlar. Biraz yalnız kalıp böyle kafamızı da dinleyeceğimiz bir gün olacak aynı zamanda. Evet, kaçtı? 14. Ayın 14'üne geldiğimizde artık böyle bir karar aşamasına geldik ve karar alma durumundayız. Alacağımız karar o kadar önemli olacak ki aslında bunun farkında olarak karar almamız gerektiği konusunda da bizi uyaran bir karttır. Dünya böyle avuçlarımızın içinde tutuyor olacağız dünyamızı. Alacağımız karar evet bizi başarıya götürecek. İki durum arasında, iki kişi arasında kalmış olabiliriz ama alacağımız karar gerçekten dünyamızı değiştirecek bir karar olacak arkadaşlar ve bizi başarıya götürecek bir karar olacak. Evet, ayın 15'ine geldiğimizde kaderi yeniden değiştirme, yeniden bir şeyleri şekillendirmek isteği içerisine girebiliriz. Üçüncü şahısların dedikodumuzu söyleyemedim, dedikodu kısmını. Kötü şeyleri söyleyemiyorum arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim. Üçüncü şahısların dedikodularına şahit olabiliriz. Bizi çekememezlikleri olabilir. Arkamızdan laf söyleyebilirler. Böyle kalbimizi hançer gibi saplanan sözler sarf edebilirler. Ama biz kaderi yeniden değiştiriyoruz. Şeklini değiştireceğiz ve kaderi yeniden şekillendireceğiz arkadaşlar. Belki de bazılarımız hayatımızda bize hizmet etmeyen bir durumu artık çıkarma, bitirme, sonlandırma gibi durumlarda söz konusu olabilir. Bu bir ilişki de olabilir, bir durum da olabilir. Ama yanındaki ve arkasındaki kart olumlu olduğu için kaderi yeniden şekillendirme, yani gidişatı değiştiriyoruz. Memnun olmadığımız her şeyi yenisiyle değiştirme çabası içerisinde olacağız arkadaşlarım. Evet. Ayın 16'sında haber üstüne haber gelecek arkadaşlarım. Böyle haberciler aracılığıyla da olabilir. Yeniden bir şeyler şekilleniyor hayatımızda. Biz de bunun farkındayız aslında. Ara ara bir kararsızlık yaşasak da bu haberle beraber biraz kendimizi iyi hissedeceğiz. Müjdeli haberler yollarda arkadaşlarım geliyor. Bizi mutlu edecek ama arkasında bu aldığımız haberin tamamını öğrenmeden harekete geçmiyoruz.
Ayın 17'sine geldiğimizde bu haber sonrası biraz böyle uykusuzluk yaşayabiliriz. Bu neyse artık bizi uykusuz bırakacak ya da çok yorulmuş olabiliriz. Yorulduğumuz bir durumdan dolayı uykusuzluk normal bir uykusuzluğu da gösterebilir. Bazen bir vicdan azabını da gösterebilir. O yüzden atacağımız adımlara ekstra dikkat edelim. Ama bu uykusuzluğu ben çok fazla böyle aldığımız habere bağlayacağım. Şu haber neyse biraz canımız sıkılabilir. Ama dediğim gibi her şey düzelecektir. Evet. Ayın 18'inde çevremizde bizi kandırmaya çalışan ya da biz kandırmaya çalışıyorsak, bir şeyler yapıyorsak, özellikle bakın burada yengeç burcu var. Burada çok dikkatli olun çünkü çok zeki insanlardır yengeç burçları. Yaptığınız ya da yapmaya çalıştığınız şeyin farkına varırsa, bakın siz ters bir iş yapıyorsanız ya da o kişi size karşı ters bir iş yapıyorsa burada gerçekten tehlike canları çalıyor demektir. Canları değil tabii, çanları çalıyor demektir arkadaşlarım. Yani çevremizde bize karşı ekstra ya da bizim o insanlara karşı yaptığımız bir yanlış varsa bu bizim lehimize olacak. Pardon, aleyhimize olacak. Yani biz yapıyorsak bize zarar, onlar yapıyorsa onlara zarar olacak. O yüzden ekstra dikkat edelim derim. Evet, söyleyemedim. Şöyle şöyle kartlar gelince benim böyle arada şey oluyorum. <laughs> Ne söyleyebilirim başka diye bir baktım. Evet. Ayın 19'una geldiğimizde dengeyi sağlayacağız arkadaşlar. Bu durum biraz iki gün biraz sıkıntılı geçecek ama ayın 19'unda denge artık hayatımızda yer bulmaya çalışacak. Bulacak hatta ve kendimizi iyi hissedeceğiz. Ama dengeli olmakta yarar var arkadaşlarım her konuda. Eğer bu dengeyi sağlayamazsak, bu ilişkimizde ise eğer bunu yapan kişi özel hayatımızdaki kişi ise, bizi kandırmaya çalışan kişi, yine buralarda da dengeli olmamız ve dikkatli olmamız konusunda bizi uyarıyor. Alma verme dengesi hem iş hayatımızda hem özel hayatımızda hem de aile ve çevremizde kurarsak bu dengeyi inanılmaz kusursuz bir şekilde sistem çark edecek ve dönecek. Ama siz yanlış yaparsanız bir şekilde size geri dönecek arkadaşlarım. Ayın 20'sine geldiğimizde artık daha cesur ve daha böyle kararlı bir şekilde adımlar atacağız. Ama cesur adımlar atarken ekstra dikkat edin arkadaşlarım. Çünkü burada bakın kandırılmaya açık bir alanımız var. Bizi kandırmaya çalışan insanlar olabilir ya da biz birilerini kandırmaya çalışıyorsak yine aynı şekilde bu cesur adımı atarken, ava giderken avlanmayalım diye söylüyorum. Çok dikkatli olunması gerekiyor. Bu haber sonrası bakın ne dedim? Acele etmeyin, biraz daha zamanı bırakın. Ama biz hareket ediyoruz. Biraz cesur davranacağız. Bakalım ne olacak? Evet, cesur davranacağız. Ayın 21'inde hava durumu değişiyor. <laughs> İkili ilişkiler gayet iyi. İkili ilişkilerde küslükler varsa barışlar olacak. İşte bekarsak sözlenme, nişan yapma ya da evliysek ya da hayatımızda birileri varsa o kişiyle böyle romantik anlar yaşama gibi durumlar söz konusu olabilir. Özel bir günde kutluyor olabiliriz arkadaşlarım. Evet, ayın 22'sinde Koç Aslan Yay burcunun kartıdır. Aynı zamanda sizin de kartınız. Koç Aslan Yay olduğu için bu siz de olabilirsiniz. Ama müjdeli haberler, güzel, olumluya gidecek durumlardan bahsedebiliriz. Devlet dairesiyle alakalı güzel böyle temiz kağıt bekleyen arkadaşlarım için de evet güzel kağıtlar gelecek ama bu kişinin özel kişi olma olasılığının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bakın bir kişiyle bir anlaşma da yapabilirsiniz ya da bu kişi kimse hayatınıza girebilir ya da o kişiyle güzel durumlar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Denge gerektiren bir durumda beklemeniz lazım ama hemen birdenbire her şey olsun bitsin de gelmeyecek. Sabırsız davranmayacağız arkadaşlarım. Ayın 23'ünde bir konuda çok emek verdiğiniz bir konuda geri dönüşün olmadığını göremediğinizi düşünebilirsiniz. Ama kart bize diyor ki evet emek verdin, hemen birdenbire alamayabilirsin ama biraz daha zamana ihtiyacım var. Biraz daha bekleyin arkadaşlarım. Evet %100'ünü belki alamayabilirsiniz. Bu bir ilişkisi, çok emek verdiyseniz tam olarak karşıdan bu emeğinizin karşılığını alamadığınızı hissedebilirsiniz. Bir işse çok çalıştıysanız, çok emek verdiyseniz yine beklentilerinizin altında bir sonuç alabilirsiniz. Ama bu sizi yıldırmasın. Beklemeniz gereken bir süreç var. Bir tohumu bile ektiğiniz zaman onun yeşermesi, filizlenmesi derken belli bir zaman ve bakımı gerektirir. O şekilde düşünüp o şekilde hareket edersek her şey yoluna girer. Özellikle ilişkinizdeki beklediğiniz gelişmeleri ilerlemeyi sağlayamıyorsanız, kat edemiyorsanız biraz daha zamanı var demektir. Evet, ayın 24'ünde böyle aşk titreşim okları böyle havalarda uçuşacak. Beklediğimiz bir haber varsa o haber gelecek. Kendimizi mutlu hissedeceğiz arkadaşlarım. Gayet yolunda her şey. Müjdeli haberler, iş konusunda beklediğimiz haberler varsa ya da kredi çekeceğiz, parayla alakalı bir beklediğimiz bir durum varsa güzel bir ay aslında. Güzel gelişmeler de sizlerle beraber olacak. Evet, ayın 25'inde ilişkimizde biraz kendimizi kısıtlı hissediyor olabiliriz. Bu çevrenin etkisi olabilir, iş hayatımız olabilir, zamansızlık olabilir. Böyle önümüzü göremediğimiz, hareket alanımızı kısıtlı gördüğümüz bir durum varsa buralarda da biraz daha bekleyin arkadaşlarım. Yani hemen böyle aksiyon alıp harekete geçmek yerine biraz daha zamanı bırakmanın yeridir diyebilirim. Çünkü engeller belli bir zaman sonra kalkabilir ama siz şu an zaten önünüzü göremez durumdasınız. Belki ilişkinizle alakalı, belki bu ikili anlaşmalarla alakalı durumlarda biraz daha bekleyin. Evet, biraz sinirliyiz bu kişiye karşı. Bu hayatımızdaki özel kişiyle alakalı sıkıntılar olabilir ya da bu kişi kimse bu kişiyle alakalı bir sinir havri geçirebiliriz. Ama diyor ki hani geçmişte yaşadığınız ya da o anki sizi sinirlendiren durum neyse biraz daha sakin olmakta yarar var. Sinirlenmiyoruz, sakin oluyoruz arkadaşlarım. Evet, ayın 29'unda böyle kendimizi bir mücadele içinde bulabiliriz. Bu arada işe girecek olan arkadaşlarım, bir iş mülakatınız varsa buralarda başarıyla evet sonuçlanacak ama bu bir küslükse, mülakat gibi bir durum varsa arkadaşlarım burada mülakatı geçeceğimizi ya da böyle bir sınava gireceksek orada başarılı olacağımızı da söyleyebilirim. Bunun yanı sıra Böyle tartışmalara da açık bir gün arkadaşlarım. İstenmedik tartışmalardan da uzak durmakta yarar var. Ayın 28'ine geldiğimizde bu bir anne olabilir, hayatımızdaki bir kadın olabilir. Bir kadınla alakalı bir mücadele ediyor olabiliriz. Ya da bu kadın bize karşı mücadele ediyor olabilir arkadaşlar. Bu konuda biraz kendimizi kısıtlı hissedebiliriz. Hiçbir şey yapamayabiliriz. Mücadele edeceğiz ama karşımızdaki insan bir anne, bir kız kardeş ya da gerçekten sözü geçen bir kadından bahsediyoruz. Ayın 29'unda böyle yengeç, akrep, balık burcu küçük böyle bizden yaşça küçük bir bireyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Kendimizi kısıtlı hissettiğimiz, hareket etmekte zorlandığımız durumlar söz konusu olabilir. Onun böyle eğitim hayatıyla ilgilenebiliriz veya bu kişiyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Hiçbiri değilse bile böyle güzel romantik teklifler, kendimizi iyi hissedeceğimiz güzel tekliflerle karşılaşma olasılığımız çok yüksek olacak. Evet, ayın 30'unda böyle sırtımızdan vurulduğumuzu düşündüğümüz durumlar söz konusu olabilir. Böyle mücadele ettiğimiz, sinirlendiğimiz bir noktada birileri bizim sırtımızdan bıçakladığını düşünebiliriz. Ama kart bize diyor ki aydınlık öncesi son karanlık, artık yaşadık yaşayacağımızı ve artık bitti bir durum. O yüzden üzülmeye ve kendimizi yeniden doğurma zamanı, geçmişi geçmişte bırakıp daha sakin davranmamız gerekiyor. Özellikle sinirli davrandığımız, hareket ettiğimiz, mücadele ettiğimiz kadına karşı eğer su grubu olma olasılığı da çok yüksek. Bu kadın kimse arkadaşlarım su grubuysa çok bence hafife almayın. Bu kişiyle mücadele ederken de yenileceğinizi bilerek hareket edin. Bakın önceden söylüyorum, uyarıyorum. Sonradan demeyin niye böyle oldu arkadaşlar. Bu anne olabilir, kız kardeş olabilir ya da üçüncü bir şahıs olabilir ama su grubu olma olasılığı çok yüksek. Çünkü ay kartıdır arkadaşlarım Azize. Evet, bir tarafı beyazdır, bir tarafı siyahtır arkadaşlarım. Bu da demek oluyor ki siyah ve beyazın içinde çok iyi bir dengeye kurmuş demek oluyor. Bu kişiyle alakalı verdiğiniz mücadele neyse, bu durumla alakalı verdiğiniz bir çocukla alakalı olabilir ya da bir teklifle alakalı olabilir, neyse burada gereksiz tartışmalara, gereksiz rekabete girmeyelim çünkü kaybetme olasılığımız çok yüksek olacak. Burada da diyor ki hani sinirlendiğimiz bir noktada evet sırtımızdan vurulduğumuzu hissedebiliriz. O yüzden sinirlenmeyip sakin olun. Fevri hareketlerde bulunmayın ki karşıdaki insan gerçekten savaşçı ruhlu bir insandan bahsediyoruz. Keskin sirke küpüne zarar arkadaşlarım. Dediğim gibi bir sinirle hareket edip hareket edemeyeceğiniz alanda hareket etmeye çalışırsanız kendi kendinize debelenirsiniz ya da bir arabanın patinaj yapması gibi düşünün. Hani çamura batmış bir arabayı hızlı bir şekilde sürersiniz ne olur? Çamura batar. Aynı şekilde düşünün. Sakin, önümüzü görerek hareket edelim. Ani hareketlerden uzak duralım ki karşımızdaki insan küçümsenecek bir insan değil. Çünkü karanlık yönü olan bir kişiden bahsediyoruz. Azize. Evet, iyidir, hoştur, birçok konuda olumludur ama karanlığı da simsiyahtır. O yüzden ekstra dikkat edelim. Bu bir dediğim gibi ailemizden bir kişi de olabilir. Sözü geçen bir kişi, kendinden emin, Kişiliği oturmuş bir kişi de olabilir ama burada bütün bir aya baktığım zaman sadece özel hayat ve bir kişiyle alakalı mücadelenizi görüyorum. Böyle çok böyle vurgulu bir şekilde. Buralara dikkat edersek gayet güzel, rahat bir ay geçiririz gibi geliyor. Evet, gök gürültüsünü duyuyor musunuz arkadaşlarım? Şimdi bir de melek kartlarımıza bakalım sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Sevgili Koç burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir bir bakalım. Evet. Coşkuyla atla. Gerisi gelecek. Arkadaşlarım şurada cesaret gerektiren bir durum vardı. Cesaretle adım atacağız demiştik. İkili ilişkilerle alakalı dikkatli olursak her şey çok yolunda ve çok güzel gidecek. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.